C# giriş. İlk program. Bu dersimizde her programlama dilinin girişinde olduğu gibi Merhaba Dünya yazan programı yapalım ve kodları tek tek inceleyelim. Visual Studio 2010 içerisinde C# dilinde konsol uygulamasını başlatıyoruz. Programı açtığımızda main işlevi içindeki kodlar dışındaki yapı otomatik olarak geldi. Kodları main bloğu içine yazacağız. Bak, kod satır atladığımızda sarı çizgi belirdi. Kodları yazdıktan sonra kaydettiğimizde bu çizgi yeşile dönecek. Kod bloklarını gizlemek istiyorsanız buraya tıklıyoruz. Şimdi kodlarımızı yazmaya başlayalım. Main bloğu içerisine console.write tab tuşuna basalım. Önceki dersimizde tab tuşunu aktifleştirmiştik. Otomatik olarak tamamlandığını görüyoruz. Çift tırnak içine merhaba dünya yazıyoruz. Programı debug ettiğimizde program derlenir, çalışır ve hemen kapanır. Sonucu ekranda göremedik. Start without debugging kısa yolu Ctrl F5. Eğer bunu seçersek sonucu görebiliriz. Tekrar çalıştıralım Ctrl F5 ile. Merhaba dünya yazısını gördük. Tekrar kod sayfasına dönüp bu kodları adım adım analiz edelim. Using System ile başlayalım. Bu ifade isim alanını belirtiyor. Hazır kütüphaneler sayesinde kolay ve hızlı şekilde programlar yapabiliyoruz. Bu isim alanları olmasaydı program karmaşık hale gelirdi. Hiyerarşinin en üstünde bulunan isim alanı sistemdir. En temel işlemlerimizde bile bu isim alanını kullanmak şarttır. Aksi takdirde program çalışmayacaktır. Örneğin data isim alanı içinde bir CS adlı sınıf kullanabilmek için yapılacak tanım using .system .data şeklindedir. C# %100 nesne tabanlıdır ve her nesne bir sınıf üyesidir. Nesne olmayan hiçbir şey yoktur. Class program ifadesiyle bir sınıf nesnesi oluşturuyoruz. Program sınıfının bir anlamı vardır. İçinde bulundurduğu main nesnesi programa nereden başlanacağını gösterir. Kodlar main işlevine süslü parantez içerisinde yazılır. Sevim Kamsız, Yönetim Bilgi Sistemleri Şubesi, EYTEK.